Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden Doçent Doktor Ceyhun Konak, Radyo Ki'de Güne Bakış programının konuğu oldu. Doçent Doktor Konak, heykel sanatı ve akademik çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Çünkü biz dünya çapında bir heykel sempozyumu yapıyoruz.
Evet.
Bunu Değirmendere'de yapıyoruz. Belki biliyorsunuzdur. Ahşap Heykel Sempozyumu, Zühtü Müridoğlu.
Evet.
Bu otuz yıllık bir geçmişi olan çalışma. Mimar Sinan Üniversitesi'nin başlattığı, sonra Kocaeli Üniversitesi'ne devrolan bir çalışma.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki uluslararası etkinliğe davet alan Doçent Doktor Ceyhun Konak, etkinlikte sergileyecekleri eseri anlattı.
Zipper İngilizcesi, fermuar işin adı. E, fermuar çok ilginç bir tasarımdır. Hatta ben bir belgeselde de izlemiştim bunu. Hmm. Moda tarihini değiştiren bir buluş.
Evet.
Yani buradaki felsefe şu, iki yakayı bir, bir araya getiriyor. Ya da iki yakayı açıyor. Yani açma ve kapama işi. Ve ben şeyi de biraz baktım, hani bununla ilgili deyimler var mıdır yani? İşte fermuar çekmek, sorunların üzerine fermuar çekmek.
Daha önce Stillwater World Snow Sculpting Championship'te iki kez ödül kazanan Doçent Doktor Ceyhun Konak, bu başarıların nasıl gerçekleştiğini anlattı.
Bu şöyle bir süreç. Zaman içerisinde on yıldır biz bu işleri yapıyoruz. Ekibimize eklenenler oldu, çıkarılanlar oldu. Dolayısıyla şu an kompakt bu ekip çok ne diyeyim size güzel bir hava yakaladı. Ve son katıldığı iki organizasyondan da ödül aldı.
Doçent Doktor Ceyhun Konak, Kafkas sürgününü anmak için gerçekleştirdikleri Kafkas Sürgünü Anıt Projesi hakkında bilgiler verdi.
Bu proje çok özel bir proje bir kere. Benim de hayatımda çok özel kalacak bir proje. Çünkü e, heykelin bir hikayesi var ve yaşanmış bir acı hikayesi var. Bu e, Kafkas halklarının, işte özelinde Çerkez ve Abaza halklarının e, sürgününden kaynaklanan bir anma yeri tasarımıyla e, ortaya çıkan bir proje.
Doçent Doktor Ceyhun Konak son olarak heykel sanatı alanında olan Türkiye'deki genç yeteneklere tavsiyeler verdi.
Güzel Sanatlar Fakültesinde okuyan öğrenci hissederek yapması gerekiyor işini. Gece uyurken yapacağı bir çalışmayla ilgili uykusu kaçıyor mu? Yapacağı projeye yeni bir şey eklemek için uykusu kaçıyorsa, kalkıp masaya oturup o eklemeyi yapmak için bir çaba içerisindeyse bu doğru mesleği seçtiğini gösteriyor.